Nihayet.
Bitti.
Kerem Bey beğenir inşallah.
Beğenir tabii. Neden beğenmeyecek ki?
Ay Şehrazat, yemeyecektik o kadar pizzayı. Ay yemin ediyorum içine giremeyeceğim elbiselerin.
Aman bir şey olmaz o kadar da.
Hmm, olsun. Yine de partiye kadar salata kepek ekmeğe talip.
Bennu. Abartıyorsun sen de. Aman tipik bir şirket partisi işte.
Öyle.
Ama senin için başka bir önemi var galiba.
Yo.
Var var. Anlatsana. Hadi.
Neyi anlatacağım Şehrazat?
Anlat işte Bennu ya.
Çocuklar, karar verdik bu yılki partiye biz de geleceğiz.
Teşekkür ederim.
Feride ile ben.
Niye? Gelmezdiniz hiç. Nereden çıktı bu parti merakı?
Canımız istedi. Aa, biz de yönetim kurulu üyesi değil miyiz oğlum? Gelmek istiyoruz.
<laughs> Allah Allah.
Çok mu yaşlı kalırız sizin aranızda?
Estağfurullah Feride anne, o nasıl söz? Siz yeter ki gelin. Başımızın üstünde yeriniz var.
Ne yapacaksınız partide anne? Şirket partisi işte. Her sene aynı hikaye.
Siz ne yapıyorsanız biz de onu yapacağız. Danssa dans, eğlence ise eğlence.
Ah genç olacaktım ki dans nasıl yapılır size gösterecektim.
Hakikaten. Ne güzel dans ederdin.
Allah'ım ne olur dedim ya. Ne olur onu ben çekeyim. Alacağım hediyeyi bile düşünmüştüm. Ama çıkmadı işte.
Kim o Bennu?
Boş ver.
Kerem Bey mi?
O kadar belli mi?
Ne zamandan beri aşıksın Kerem Bey'e?
İlk tanıdığım günden beri. Çok zaman. Ama o benim duygularımın farkında bile değil Şehrazat.
Göstermiyorsan nasıl farkında olsun hayatım?
Gösteremem. Yapamam. Küçük bir ışık görsem. Hani böyle küçücük. Belki biraz belli ederim. Ama ne aptalım değil mi?
Neden?
Olmayacak bir aşkın peşinde koşuyorum işte. Boşu boşuna.
Neden böyle düşünüyorsun Bennucuğum? Neden olmasın? Sen göster bakalım duygularını. Sonra zaten gerisi kendiliğinden gelir.
Mümkün mü ya? Haddimi bilmem gerek. Kerem kim? Ben kim?
Saçmalama. Ben hiç de öyle düşünmüyorum. Hayır, ne eksiğin var ki senin? Güzelsin, akıllısın, eğitimlisin. Çok iyi bir aileden geliyorsun. E daha ne?
Dünyalarımız farklı. Onun dünyası başka. Bambaşka. Benim aşkım mümkün değil. Yılbaşı partisine sen de gel ne olur. Yalnız bırakma beni.